Merhaba arkadaşlar, bugünkü eğitimimiz hasta mahremiyeti ile alakalıdır. Hasta mahremiyetindeki amacımız nelerdir? Amacımız hastanemize muayene, tetkisel ve girişimsel bir işlem için başvuran veya yatan hastalarımızın sağlık hizmeti sunumu sırasında fiziksel, psikolojik veya bilişsel, e, sosyal mahremiyetini korumaktır amacımız burada arkadaşlar. Mahremiyet denildiği zaman hastanın bakım ve tedavi amacıyla ya da başka bir sebeple açıklamak zorunda olduğu ve toplumdaki tüm diğer bireylerin bilgisinden saklamak istediği yaşama alanını ifade etmektedir arkadaşlar mahremiyet. Birçok mahremiyet çeşidimiz vardır. Bunlardan bir tanesi bilişsel mahremiyet. Bilişsel mahremiyet nedir? Bireyin kişisel bilgilerinin başkası tarafından ulaşılma durumunun kontrol edilmesidir arkadaşlar. Birey kendisiyle ilgili, ilgili bilgilerini nasıl, ne zaman, ne ölçüde açığa vuracağına karar verme hakkı olarak tanımlanmaktadır arkadaşlar. Fiziksel mahremiyet hakkı vardır. Bu nedir? Bedensel mahremiyeti de ele alan bireyin kendi çevresindeki fiziksel alan üzerindeki kontrolünü ile alakalıdır arkadaşlar. Diğer bireylerle fiziksel teması bu temastaki yakınlığını da içerir arkadaşlar. Ayrıca bireyin vücudunu çevreleyen, başkaları tarafından görülmeyen gizli alanlarını, yani evini, iş yeri gibi fiziksel alanlarını da üzerindeki kontrolünü den bahsediyor fiziksel alan arkadaşlar. Psikolojik mahremiyet denildiği zaman ise bireyin değer ve inançlarını, onu etkileyen diğer konulardaki bilgilerini kontrol etme, düşünce ve duygularını hangi koşullar altında ve kimle paylaşacağına karar verme hakkı vardır arkadaşlar. Sosyal mahremiyet hakkı vardır. Nedir bu sosyal mahremiyet hakkı? Bireyin sosyal ilişkilerinin yönetimini, yani ilişkilerinin taraflarını, sıklığını, etkileşimine ilişkin kontrolünün bulunmasıdır arkadaşlar. İnsanları bireysel veya grup olarak değerlendirmeyi, kültürel özelliklerini göz önünde bulundurmayı gerektirmektedir arkadaşlar bu sosyal mahremiyet. Sağlık harcamalarının kaynağının gizli tutulmasını isteyebilir arkadaşlar hasta. Bu mahremiyete giriyor arkadaşlar. Hastanın sağlık durumu ile ilgili tıbbi değerlendirmelerinin gizlilik içerisinde yürütülmesi gerekir. Bu da bir mahremiyettir arkadaşlar. Mahremiyete saygı gösterilmesi kişinin yasal olarak hakkıdır arkadaşlar. Ölüm olayı dahi mahremiyetin bozulması, bozulması hakkını vermiyor arkadaşlar. Hasta ölse bile mahremiyetini korumak zorundayız. Hastanemize muayene e, başvuran hastalardan bahsedeceğiz işte nasıl. Tedavisi, tedavi ile tedavisi ile doğrudan ilgisi olmayan kimselerin tıbbi müdahale sırasında bulunmamaları o ortamda arkadaşlar. Tedavisiyle alakalı olmayan kişiler olmayacak odada. Muayenenin, teşhisin, tedavinin veya hasta ile ilgili doğrudan teması gerektiren e, diğer işlemlerin makul bir gizlilik ortamında gerçekleştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bütün her şey gizli olması gerekiyor. Tıbben sakınca olmayan haller hallerde yanında bir yakınını bulundurabiliyoruz, bulundurabiliriz arkadaşlar. Tabii ki hekim izin verdiği sürece alabiliriz. Ee, sağlık hizmetinin verilmesi sebebiyle elde edilen bilgiler kanun ile müsaade edilen haller dışında hiçbir şekilde açıklanamaz arkadaşlar. Kişinin rızasına dayansa bile kişilik haklarından bütünüyle vazgeçilmesi, bu hakların başkalarına devri veya aşırı şekilde sınırlandırılması neticesini doğuran hallerde bilginin açıklanması, bunları açıklam-, açıklayanın da hukuki sorumluluğunu kaçınılmaz arkadaşlar. Sorumluluğu kaçınılmaz. Hukuki veya ahlaki yönden geçerli ve haklı bir sebebe dayanmaksızın hastaya zarar verme ihtimali bulunan bilgilerin ifşa edilmesi, personelin veya diğer kimselerin hukuki veya cezai sorumluluğunu da gerektirir arkadaşlar. Araştırma ve eğitim amacıyla yapılan faaliyetlerde de hastanın kimlik bilgileri rızası olmaksızın açıklanamaz kesinlikle arkadaşlar. Hastanın sosyokültürel özellikleri nedeniyle gündeme getirdiği mahremiyete ilişkin farklı algı ve beklentilerine dikkate almamız gerekiyor arkadaşlar. Yatan veya ayaktan hastaların hasta veya hasta yakınlarının bilgilendirilmesini yoğun bakım ve ameliyathane gibi alanlarda ekranlarda yapılan bilgilendirme, e, bilgilendirme dahi hasta mahremiyetini koruyarak yapılması gerekiyor. Alenen hastanın adı açık, adı ve soyadı açık şekilde olmaması gerekiyor arkadaşlar. Tüm çalışanların ve ziyaretçilerin hastalar ile ilgili her türlü resim, video paylaşımı hasta mahremiyeti açısından yasal olmayıp e, hasta mahremiyetinin ihlal eden cezai sorumluluklarında bulunmaktadırlar arkadaşlar. Yani ceza alabiliriz. Hastalarla alakalı işte videodur, resim paylaştığımız dönem paylaşırsak arkadaşlar. Kesinlikle gizlilik ve mahremiyetin ihlali durumunda olay tutanak altına alınması gerekiyor arkadaşlar. Hastane yönetimine iletilir. Tutanakları da tutak, tutanaklara istinaden gerekli idari işlemler başlatılır arkadaşlar. Fiziksel mahremiyet denildiği zaman her türlü sağlık hizmeti sırasında ilgili sağlık çalışanı ve hasta yakını dışında e, kimselerin ortamda bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Hasta muayene odasına girmişse tedavi uygun, yani tedavi uygulanan ya da e, muayene yapılan böl- bölgede kesinlikle paravan veya perde olması gerekiyor ve paravan veya perdenin çekili olması gerekiyor. Üçüncü kişilerin görmesi en, üçüncü kişilerin görmesine engel olmamız gerekiyor arkadaşlar. Hastanın izin verdiği yakını hekim de tabii onaylarsa yanında olabilir arkadaşlar. Acil serviste triyaj uygulamasında hasta mahremiyetini gözeterek yarı kapalı alanlarda paravan veya perde, perdelerin kullanılması gerekiyor arkadaşlar.
Resüsitasyon odası da aynı şekilde görevli personel dışında ilgisi olmayan kişilerin girmesi yasaktır arkadaşlar. Bu da mahremiyete girmektedir. Polikliniklerde uygulama alanlarında hasta odalarına kontrolsüz girişin önlenmesi gerekiyor. Mutlaka bu gibi durumlarda kapının dışarı, yani kilitlenmesi gerekiyor. Dışarıdan içeriye girilmemesi gerekiyor. Muayene odalarına teker teker sırayla almamız gerekiyor. iki üç kişi birlikte muayene odalarına kesinlikle alınmaması gerekiyor. Bu da mahremiyete girmektedir arkadaşlar. Hastayı bir birimden başka bir birime transfer ederken mutlaka hastanın yatağında, işte yatağı da olabilir, işte tekerlekli sandalyesi de olabilir. Mutlaka hastanın mahremiyetini koruyarak transfer sağlamamız gerekiyor. Her bir görüntüleme odası için hasta mahremiyetini sağlama, sağlamaya yönelik soyunma odaları perde ve paravanla kapatılması gerekiyor. Hastanın kullanımına uygun tem-, temiz örtü veya önlük bulundurulması gerekiyor. Mutlaka hastanın, hastayı çekim odasına alırken mahremiyetini korumak amacıyla teker teker hastaları, e, çekim odasına almamız gerekiyor. Numune alma uygun ve temiz fiziki ortamlarda hasta mahremiyetini dikkate alarak yapılması gerekiyor. Kan alma ünitelerinde paravan veya perde kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Kan verme veya tansiyon ölçme işlemi sırasında bazı hastalar uzuvlarının gözükmesini istemeyebilir. O gibi durum, yani yapılması gereken şey, bütün hastalar girdiği zaman kan veya tansiyon ölçtürürken mutlaka perde veya paravanı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Birden fazla yatan hastanın bulunduğu oda, odalar varsa, bölümler varsa mutlaka hasta mahremiyetini korumak için perde veya paravan bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoğun bakım ünitelerinde de yine aynı şekilde hasta mahremiyetini sağlamak için perde veya paravanları bulundurmam, bulundurmamız gerekiyor. Emzirme odalarında anne sütüyle beslenme sırasında, yani bebeğin anne sütüyle beslenmesi sırasında annenin mahremiyetini sağlamasına yönelik perde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Ee, mutlaka eksi olan hastaların transfer sağlarken morga hasta mahremiyetini koruyarak e, transferini sağlamamız gerekiyor. Tıp, tıbbi mahremiyetin korunmasıyla alakalı birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Hastanın bedeni üzerinde yapılan tüm uygulamalarda özel mahremiyet bölgesinin açılması veya hazırlanması gerektiren durumlarda hasta mahremiyetine saygı gösterilmeli. Olması gereken, yani o bölümde, yani hastayla ilgilenmesi gereken çalışan dışında başka kimsenin olmaması gerekiyor arkadaşlar.
Kayıtsız bilgi mahremiyeti diye bir şey var. Bu da nedir? Sağlık çalışanları arasında tıbbi bilgi akışı sırasında hasta mahremiyetine özen göstermemiz gerekiyor. Ee, vizitlerimiz oluyor günlük, ee, devir teslimlerimiz oluyor. O gibi durumda hastanın bilgisini, bir hastanın bilgisini başka bir hasta duymayacak arkadaşlar. Bu mahremiyete dikkat etmemiz gerekiyor. Hastanın bize vermiş olduğu tıbbi öykü ve diğer konuşmalarını hasta ve hekimin izni olmadan üçüncü kişi tarafından duymasının engellenmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu da hasta mahremiyetine giriyor. Hastanın tıbbi bilgileri, öyküleri başka, e, ilgililere aktarılması durumunda gizlilik kesin ilkesi korunarak gerekli özen gösterilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hastanemizin tüm çalışanları hastalarımıza özel olan tesadüfen veya görevleri sırasında şahit oldukları bütün bilgileri or-, e, bilgiler orada kalacak. Başka bir ortama kesinlikle taşınmayacak arkadaşlar. Başka kişiler duymayacak. Kayıtlı bilgi mahremiyeti diye bir şey var. Hasta kayıtları ve dosyaları ile ilgili görevliler dışında ulaşılmasının engellenmesi gerekiyor arkadaşlar. Tüm çalışanlar tarafından gerekli önlem alınması gerekiyor. Hastanın dosyasına veya kayıtlı evraklarına bir üçüncü kişi, e, ulaşamayacak durumda olması gerekiyor arkadaşlar. Hasta kendisiyle ilgili tıbbi dokümanları hizmet alırken veya hizmet alımı sonrasında görmek isterse, dokümanların kopyasını almak isterse hasta alabilir arkadaşlar. Ama onun yerine başka kimse alamaz arkadaşlar. Sadece hasta alabilir. Hasta yasal olarak yetişkin ise kendi tedavi ve bakım sürecinde tıbbi bilgilere ve tıbbi dokümanlara ulaşma hakkını elinde tutar arkadaşlar. Hastanın kendi bakımı ve tedavisi hakkında karar verme durumunda olması halindedir arkadaşlar. Verecek durumda olmasıdır. Kendisi karar verebilir tedaviyi alıp almamaya. Kayıtlı bilgi mahremiyeti diye bir şey var. Hastanın küçük veya işte velisinden veya var-, varisinden izin alınma, alınarak yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bilgilerine başka kişi tarafından ulaşılmasını istiyor, istemiyorlarsa mutlaka, e, bizim de buna yönelik önlem almamız gerekiyor arkadaşlar. Gerekirse hastanın dosyasının ön yüzüne bilgi kısıtlaması şeklinde not yazılabilir arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Hepinize kolay gelsin.